Bugün biraz sesim az gelebilir. Şöyle koyayım mikrofonu. Tamam. Bugün para baskı tycoon oynuyoruz. Ne oluyor lan? K mi gitti yine ya? Neyse. Para baskı tycoon oynuyoruz ve burada daha hiç oynamadım. Adını da yeni duydum zaten. Güzel oyun herhalde. Bilmiyorum. Burada ücretsiz bir şey var. Alalım. Al dedi zaten bize. Basayım. Ne bu? Basınca ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor. Ha, parayı buradan mı alıyoruz? Bu ne lan böyle? Çok güzel lan. Ha, buraya götüreceğim. Tamam. Şurada bir çark vardı. Daha demin. Çevirelim. Güzel bir şey gelsin. İki katı para. %1 mi? İyi. %1 ise iyi. Dur dur. Gelsin, o da öyle alayım. Kule gibi olacak, iyi izleyin. Tak bakın gördünüz. Aa, bütün parayı alamadım, dur. Bu kadar mı alabiliyorum? Ya bir git ya, bu ne? Bu da çok yavaş yapıyor. Neyse. Al bunları da. Heh. Şimdi diğer yuva 100 lira. Bu ne? Yükseltici. Koy. Etkileşim. Dükkan. Aa, burada bunları alıyoruz. Oha, fazla gittin. Bir kere gideceğim ha. Sen çık şuradan. Bunlar çok pahalı ya. Neyse. Diğer yükselticiyi alamıyoruz. Paramız yok. 12 TL oluyor lan oradan geçince, ne güzel. Vallahi güzel oyunmuş. Sevdim. Hemen bunu da alalım. Daha fazla paramız olsun. Bu ne? 9 Robux. Nerede? Nereye gitti? Bu. Bu ne oğlum? Buna 9 Robux verilmez ki. Bir dakika bakalım başka var mı? Bu kadarcık mı var? Başka burada ne var? Oo, burada bayağı var. Ama onlara bakamıyoruz işte. Şunu geliştireceğim şimdi. Daha fazla para alalım. Ondan 50'ye çıksın ki şurada biriken parayı alalım ya. Alamadık gittik buradaki parayı. Bu ne ya? Yok, kalsın. İstemem babuş. Heh. Bunu da yükle.
Şimdi nasıl yükseltiyorduk? Tamam dur parayı alayım. Yükselt. Heh. 50 lira alacağım dur. Nasıl max ya? Allah Allah. Sonraki makine 50 lira. Çok fazla. Tamam 50 oldu. Hop 50'yi koy. Bir daha mı yükseltsem lan? Bekle bir daha yükseltelim. Ne kaça çıkıyor? 100'e. Ver. Bu kapiste güzel aslında. Bundan lazım bize. Al bütün parayı. O da gelsin onu da al. Heh. 10 10 10 10 10 10. Hop. Şu an 100 liralık makineyi alabiliyoruz. O ne? Yuva 100. Şu an alamıyoruz. Var mı bundan bizde? Varmış. İki tane makinemiz oldu. Ne güzel. Şimdi bekleyelim. Daha fazla para olsun. Kırmızı halı 5000. Halı niye o kadar pahalı ya? Neyse yüzlük makineyi aldım diye hemen alıyorum. Hemen makinelere gidelim. Makinelere nereden gidiliyordu? Heh, burada. İki tane varmış bundan. Alalım bir tane bundan. Yeni yuva aldığımızda koyalım mı yoksa ucuzmuş 300 tamam. 97 birikmiş alalım hemen. Hop. Ben biraz para kasıp geleyim, çok zor. Evet arkadaşlar, biraz para kasıp geldim. Gördüğünüz gibi biraz kastım. Şu altında bomboş bir şey arkadaşlar yani. Hiç değerli değil. Bana yuva almamı söylüyor ama alsam mı? Alalım. 3000 az zaten. Buraya ne koyalım? Ekstraktör. O neymiş lan? Koyalım. Bir git lan. Ne diyor mu? Yok lan. 5000 fazla. Ama alacağım. Hemen buraya da ekstraktör, tör, tartör, tör, martör. Bundan da koyduk işte. Neyse artık. Birikiyor yine para yani. Hıp hızlı birikiyor. Yeni makine alalım. Gelin. Bir ne ekstraktör var. Gece yarısı çıkarıcı. Bundan mı alsak? Çok pahalı. Bomboş para. Bundan al gitsin. En iyisi bu. 2.5K yapıp şu şeyi yükselteceğim. Çok azalıyoruz. Şu yeni makineleri de koyalım. Bir tane aldık. Ne makineleri oğlum. Yeni makineyi de koyalım. Yer yok ki. Hangisini çıkarttık? Heh, seni seçtim Pikachu. Gel bakayım. Sen git, sen gel. Sonuçta aralarında 23 lira fark var.
2,5K olsun bir ya. Nasıl oldu lan? Allah Allah. Yüksel, tamam. Artık 5000 5000 alıyoruz. Daha iyi. Bekleyelim. Şu madende biraz uğraşalım. Çünkü o para biriksin. Hem maden bir şey kazandırıyor. 2,5 bin kazandım buradan. Böyle kazmayı vurup vurup duruyorsun. Ananı şansa bak, yok oldu lan. Şanssızmışız, yok oldu. Tek vuruşta. Normalde yok olmaz, bayağı vuruluyor. Bir tane de kömür kazanmış. Bir git ya. 9 altına ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Bir de bu kaç dakikada oluyor? 4,5. Tamam. Birazdan geri geliriz. Ne yapalım? Gezinelim. Mesela bu ne lan? Bu şey mi? Para fabrikası. Adam banka yapmış oğlum. Ne yapmış bu adam? Kaç diyor? 63 milyon. Oğlum benim servetimden daha fazla geliyor tek seferde bak. Bak şuradan geçince 4 12 bin geldi lan. Oha lan, ben burayı salayım. Burada çok fazla parası var. Bura boş. Burada ondan da mı zengin yoksa daha mı az? Oo, bunun kapısı var oğlum. Onun niye yok kapısı? Bunun parası az. Bura boş. E burada boş. Niye her yer boş? Sonraki benim yer mi? Benim yer mi bura? Tabii fakir fukaranın yeri belli oluyor. Baksana 3000 lira var. Adam benim kaç saatte, kaç dakika lan ne saati? Kaç dakikada biriktirdiğim adam tek seferde 3 katını yapıyor. Aha. Ah. Çok zor oyun ya. Çok uzun sürüyor. Şu Gold Rush da bir türlü gelmedi. Bu ne? Havadan bırakma. Zeminler. Bir de kat var değil mi? Çok sıkıntı. 3000'e hiçbir şey alamıyoruz. Yükseltici alalım. Yükselticilerimiz çok kötü. 2K mı? Bir git lan. Bir tane alırım ben. İki tane alamam ki. Aslında alırım. Bunu da al. Koy buraya. Sonra gir buraya. Gir buraya. Bunu satın al. Tamam. Hemen geri. Bunları değiştirelim. Bunlar kötüleşti artık. Daha fazla para istiyor. İki katını direkt.
Bak 80 oluyor. Ne güzel la. Hop 86 oldu. Tamam, daha iyi para kazanıyoruz artık. Az bekleyelim. 4,5 dakika geçsin de bir madene gidelim. Geçti lan herhalde. Bir bakalım, belki zamanımız dolmuştur. 2 dakika geçmiş daha. Nasıl ya? Neyse geri çıkalım. Bakın o bayağı iyi para kasıyoruz lan. Aslında bu güzelmiş. İyi ki de aldık yükselticileri. Bundan sonra makineye değil de yükselticiye mi bassak? Şuraya da güzel bir makine alayım. Öyle. Şuraya bakın. Şuraya bir dakika. Şuraya. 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 Bunu da göstereceğim. Ekran kayıyor. Ne yapalım? Makineler. Oraya da bir binlik makineyi alayım. Sonra full yükselticiye basacağım. Çünkü yükseltici en iyisi. Hemen makineler. Geri gel. Kaç paramız oldu? Bu kaç para? 13.000. Çok fazla lan. Bir tane ver bana bundan. Ben başka bir şey istemiyorum yani kardeş. Ona 2999. 8 8. Basic misin oğlum? Bir git lan. Heh, 25 25 daha iyi. 5000 olsun, 5000. 3000 mi? Yo, 2999. Şunu 5000 yapalım da. Şu yeni yükselticiyi alalım, daha fazla kazanalım. İki taraftan da aynı mı geliyor? Bu taraftan daha çok geliyor. Bu taraftakini alalım, tamam. Paramızı alalım buradan. Son 100 TL. Tamam. 400 TL'mizi de verdik. Bir git ya, kazıklamaya çalışıyor beni. Kazıkçı. 2000 olsun, buraya da mor yükseltici alacağım. Şimdi bu basic'te dursun. Hatta dur lan. Turuncuyu koyalım, bir şeye yarasın yani. Bir buçuk katı, sonra oradan da iki katı, bayağı iyi yani. 200 katı yazıyor. Keşke 200 katı olsa. Araya ünlemi nokta. Ne ünlemin? Ünlem ne alaka ya? Noktayı koymayı unutmuş adam. Neyse. Bize düşmez. Hemen 2000'imizi alalım. Biz böyle gelişemeyeceğiz herhalde ya. Bu ne böyle? Baksana. Dükkanı aç bana, dükkanı. Hı. Bu ne? 10.000. Bir tane adamda vardı. Nerede o? 4,5 katı. Oha. Ne? Altın alınıyor mu lan? Bir dakika.
Şuraya geçeceğim. Şuraya. Şuraya geçeceğim. Geçemiyorum. Tamam. Boş ver. Ver bana bu mor yükselticiyi. Kapat. Hop. Tamam. 80. Oradan da geçecek 160. Hadi bakayım. 100, 200, 50, 100, 40, 160, 50, 100, 200. Tamam. Çok iyi para kazanıyoruz. Aynı şeyi o tarafa da yapacağız. Bir 5000'imiz olsun. Tamam, oldu bile. Hemen 5000'imizi yatıralım. Ve buraya da yükselticimizi alalım. Ne? Geliştirici satın. Oğlum o ne lan? Bir anda çıktı yukarıdan. Bu ne? Boş makine. Tamam, istemiyorum, sal. Bu da Robux'ludur kesin. Uçur beni. Uçurmuyor. Heh, 2000 olmuş. 2000'i de yatıralım bankaya. Hemen alalım o şey mordan. Mor olandan işte. 4 tane oldu artık. Ve şununla değiştirelim, daha fazla para. Ana! Bu hiç artmadı lan. Artık çok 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 fazla para kazanıyoruz. Böyle oldu da şu üçlü çok kötü hala ya. Şu mor olan iyi de yani şu ikili hala cırt. Aslında istesem değiştiririm de üşeniyorum işte. Neyse. Alalım da şu parayı. Şu üçlüyü değiştireyim. Bir de kırmızı halıyı alayım. Videoyu bitireceğim. Çünkü yani çok uzun oluyor öyle. Bir tane Tycoon'u bitirmek de olmaz bir tane videoda. Abartı olur. Neyse. İlk kırmızı halıyı alayım ya. Ver. Kırmızı halı. Bunların hepsini binlikten yapacağım. Şurayı da satın alırım belki, bilmiyorum. Ne kazandırdı bu bize şimdi? Hiçbir şey kazandırmadı. Yani boşa para girdi bize. Neyse. 3000 liraya ihtiyacımız var. 500 daha. 500 daha dedim, 500 geldi. Böyle işte. Hop bir tane daha alalım. Hop bir tane daha alalım. Hop bir tane daha alalım. Şimdi gidelim. Şu üçlüyü değiştirelim ya. Bu üçlüyü hiç sevmiyorum. Değiş. Değiş.
Değiş. Hop. Kabum. Bayağı para kazanacağız. 4. Kaç saniyede yapıyor lan bunlar? 5. Tamam 5. Bayağı para kazanıyoruz bak. Bak iki taraftan da 25 50 25 50 geliyor. 50 gelsin 50. 50 daha iyi. 25 sevmem. Bak böyle hep 50 gelsin. 25 geldi. Şuraya da bir tane binlik çakayım. Zaten bir sürü para kazanıyoruz. Ver 6000'im bana. 5000. 5000 olabilir. Bunu da yükseltsem mi? Yok. 2000 oradan geldi. 7200, 300, 400, 600 ne oluyor lan? Düz para oldu lan. Ne güzel. 7500'e bu yuvayı aldım. Şimdi 1000 olmuş. Makinelerden bunu da alalım ve oraya yerleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Kırmızı halıyı falan aldık. Duvar satın alamadık bir tek. Bu yüzden o da artık ikinci bölüm. Severseniz, isterseniz ikinci bölüm yaparız. Bir de oyunu bozuk yapmışlar. Bakın. Su var. Neyse. Çevirmeyeyim, daha çok kötü durmaz. Burada bitiriyorum. İyi para kazandık. O zaman hadi kalın sağlıcakla diyeyim. Ne diyeyim oğlum. Bay bay. Ben de R15 mi lan bu? Bekle. Yapabiliyor muyum? Bay bay.